Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu saksımı da bugün sizlerle, bakın burada bir tane Loella, Loella diyorum, Lola bu arkadaşlar. Bunu, bu Hot Pink dedikleri çok güzel bir türdür. Bunu burada, bu Ice Colorado ailesine ait arkadaşlar. Muhteşem güzel renklenen ama alt yapraklarını gördüğünüz gibi bakın çok iyi belli oluyor. Yani güneşi görmedikleri zaman böyle alt yapraklarını aşağı aşağıya çeviriyorlar. Bunu buraya ekmek istedim. Sonra şuraya koyayım. Burada bir tane bu Yammeloko Yakrom arkadaşlar. Güneş görmediğinden böyle yemyeşil. Bakalım onu buraya eklemek istedim. Bir tane Pulvinata var burada. Güzel renk koyar. Bunu ablam için büyütüyorum. Söylemiştim önceden de. Burada Sansevieria var. Onu artı burada Mirinealar var. Bunları Sedum Rubiroctum var arkadaşlar. Bu pembe olanı. Sonra bu neymiş? Bu All-Star dedikleri arkadaşlar. Sedum clavatum var. Çok güzel bir türdür bu da. Bir tane Lonely Rose. Sonra burada bakın benim kristat olan, orada bir türlü büyüyemiyordu arkadaşlar. Bunu tertemiz edip buraya eklemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak ama ne kadar büyümüş, bakar mısınız? Muhteşem büyümüş, çok güzel. Harika. Bunları komple temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar buraya ekimini yapacağım. Çok merak ediyorum. Bakın gövdeye bakar mısınız? Harika bir gövdesi var. Şunun gövdesine bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu. Tabii saksıda göremiyoruz böyle. Bakın. Muhteşem. Çok güzel. Maşallah maşallah. Harika. Evet. Böyle arkadaşlar. Bunların ekimini yapacağım birazdan. Burada yine e, şeyler var. Yakup kolyesi var. Bilmiyorum. Belki yer olursa arkadaşlar bir de kalpli yapraklıyı eklemek istiyorum. Bakalım yer kalırsa onu da düşünüyorum buraya. Bu da böyle karışık türlerde olan. Buradan bayağı monovijinler var. Evet, onu ekleyebilirim. Aslında güzel türlerim daha bu tarafta var ama e, bakalım arkadaşlar. Ne kadar sığarsa artık ona göre eklemeyi düşünüyorum. Ama şunun gövdesine bayıldım resmen. Resmen bayıldım. Harika olmuş. Ben onu tertemiz temizlerim şimdi. Fırçayla falan. Şunu, şu yaprakların alınması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi gövde böyle arkadaşlar. Evet. Biraz sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, saksılar bitti çok şükür. Şimdi sadece bunlara biraz bakım yapacağım. Bunların saksılarını değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Sadece şu alt yapraklarını temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi buralardan boşalttık artık. Biraz da bunlar rahatlasın. Ha, toprağını şöyle kaldıracağım arkadaşlar. Nerede benim cımbızım? Cımbızım düşmüş. Durun size. Şöyle alalım. Şöyle toprağını biraz alt üst edeceğim cımbızla. Çünkü çok sert bir toprak. Kökler bayağı olmuş ama inanın bugün halim kalmadı artık. Bu saksı böyle kalsın şimdilik. Belki ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim. Evet, burası böyle kalacak. Bu tür arkadaşlar, demin de dediğim küçük beybileri olan çok güzel bir tür bu tür. Çok da dayanıklı bir tür. Evet, şimdi şuraya geçelim. Gördüğünüz gibi monobijinler vardı. Onların yalnız ekerken bu kafaları gitti. Sıkıntı değil. Belki verir. Burada mirineyaları koydum. Ektim. Ee, perle, Purple Pearl arkadaşlar. Pulvinata'yı öne aldım çünkü güneşi seviyor. Sedum clavatum var. Ya Meloko bu yahut da krom. Bakalım ilerleyen zamanda buradaki rengini göreceğiz arkadaşlar. Ne renk olacak? Sansevieria, Hot Pink, Laurie Rose, Loalle'yi buraya aldım. Bu Bluebird sanırım arkadaşlar. Emin değilim. Onu buraya aldım, temizledim. Bayağı bir boy uzatmış. Kestim falan. Kristatı da böyle yaptım arkadaşlar. Bakalım. Çok merak ediyorum bu saksıların gelişimini. Bu saksı biraz rengarenk olmadı ama sağlık olsun. Gerçi renklenmeye başladığı zaman da burası muhteşem olur. Bunları bir on gün sonra tekrar sulama yaparım. Ve hatta size yerlerine koyduktan sonra hallerini gösteririm. Bugün artık bende balkon temizliği var arkadaşlar. Balkon berbat bir şekilde, anlatamam size. Ama bakalım. Evet. Durumlar böyle. İnşallah güzel olacaklar. Biraz bu saksıya yalnız şey eklemem lazım. Ee, taş eklemem lazım üzerlerine. Şöyle aralara sedumlar koydum. Yine Yakup kolyesi. Aslında tesbih de olabilirdi ama neyse artık öyle oldu. Evet, burası da böyle. Bütün malzemeler ortada. Çay, çayım da orada. Yani bayağı bir karışık etraf. Olsun, yapacak bir şey yok. Ama güzelliklere bakın. Bunları tekrar sırayla yerine alacağız artık arkadaşlar. İnşallah orada çok güzel büyürler. Çok merak ediyorum hallerini. Çünkü güneşli o taraf o taraf. Bakın bu videoyu özellikle biraz uzun çekeceğim. Güneşli hallerinde o zaman beraber göreceğiz arkadaşlar. Ne hale gelecekler? Hangi rengi alacaklar? Yani bakacağız. Bakalım, hayırlısı Allah'tan. Şunu çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşların kivisinde olmuştu ama muhteşem bir rengi vardı. Bakalım.
Böyle. Şu Kubik Frost'un verigatası mı bilmiyorum. Eğer o olursa bu pespembe olacaktır. Biraz onu öncelikle geriye aldım ki arkadaşlar. Koyduğum zaman da şu taraf, şu Mirinea güneşi çok seviyor. O Ferum derseniz aynı. Ay pardon, o Ferum değil, bu Monovision arkadaşlar. Pulvinata güneşi seviyor. Böyle. Bakalım. Durumlar böyle. Saksılardan hep delik, delik deşik oldu saksılar, bakar mısınız? Aslında şundan da ekebilirdim. Eksem mi bir tarafına bilemedim. Belki şey ekleyebilirim oraya, buz çiçeği. Buralar böyle delik deşik. Hava da bugün biraz serin. Şöyle serin havada. Böyle buralar tekrar bakın bunu çıkardım. Yer bulamadım. Tekrar bu burada kalacak artık. Şöyle. Şurada da orkideler duruyor, bekliyor. Sırayla artık. Evet, buralar böyle arkadaşlar. Bunlar artık kaldı. Yapacak bir şey yok. Sığdıramadım çünkü. Evet. Böyle. Bakın bunlar açtı. Muhteşem açtılar. Yağmuru seviyorlar bunlar arkadaşlar. Yani bu tarafı seneye dediğim gibi planlarım çok değişik. Aslında şunu da almayı düşündüydüm ama sığdıramadım ki arkadaşlar. Oradan alıyorsunuz, oradan alıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki saksı donmuş. Yalnız şuradan şu iki buz çiçeğinden alabilirim. Bir de buz çiçeği ekelim o tarafa. Güzel olacaktır bence. Bakın her taraf dolu. Weihrauch derseniz oraya aldı gitti. Yani şu belki şu tespihi de ekleyebilirim. Yer var mı? Evet, tespihi ekleyebilirim bir yere. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.